Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu <laughs> yengeç olanlar, yükselen yengecim hamdolsun. <laughs> 26 Ocak 2 Şubat haftası kahve falımızda neler var arkadaşlar? Bizler için niyetlendim. Güzel bir hafta geçireceğiz. Sağlıklı, sıhhatli geçireceğiz. İstediğimiz, dilediğimiz tüm güzellikler de önümüze düşecek. Hadi dileyelim ve olsun diyelim. Şöyle bir bakalım, hemen açalım. Daha falımız böyle sıcaklık bile var yani fincanı aldığım zaman nasıl bir hafta sorusunun cevabını size şöyle bir göstereyim. Allah Allah, şey ne? Hukuksal konu beklentisi içinde olanlarınız var arkadaşlar. Çok güzel bir hediyeniz var orada. Bir bilinmezlik bilinir hale gelecek. Benim hukuksal bir konum yok ama bu hesaplaşma anlamına da gelebilir mesela. Bir kişiyle hesap görüp istediğimi alacağım anlamına gelir. Bu hane de olabilecek, evinizle alakalı ya da mal mülk konularıyla alakalı bir durum olabilir. Şimdi maddi kaynaklar diyeceğim arkadaşlar. Gösterdim düşünüyorum ben de çünkü bakıyorum sizinle. Çünkü oradan en güzel tarafımız aslında maddi kaynaklar. Şimdi bu maddi kaynakların temiz çıkması iş beklentisi içinde olanların aslında iş konularıyla alakalı haber almayacağını gösterebilir bize. Çalışanlar için düz bir hafta. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba sakinlik var. Hedef doğrultusunda yapmanız gereken neyse tıkır tıkır işleyen bir hafta. Yalnız çarşambadan sonra bazı konular var. Çevre kalabalık, çevrenizdekileri tanımıyorsunuz. Hani bir alışveriş merkezine gitmek gibi bir görsel bu aslında. Bir kalabalık bir çevredesiniz, kalabalık bir iş ortamı ama kişileri tanımıyorsunuz gibi düşünün. Böyle bir ortamdan geçiyorsunuz ve bir karışıklık var. Şimdi bu karışıklık çarşamba, perşembe, cuma günü için var arkadaşlar. Ve burada sanki bir şey elimize atıyoruz ama o kadar üst üste ki hani dağınık bir dolabı toparlamak gibi. Çevremizde insanlar var, destek vermiyorlar. Tek başımıza yükümlülük aldığımız, sorumluluk aldığımız bir iş ya da para konusu. Ama burada o kadar üst üste üst üste konular var ki 1, 2, 3, 4, 5 konu var. Ve bunun hemen üstünde bir Neptün işareti. Sisli puslu konular, yani belirsizlik içerisinde olan bazı konuları ele almaya çalışacağız. Dört elden sarıldığımız konular olarak görünüyor. Ve bu konularla alakalı bir mücadelemiz var. Mücadelede çıkışımızı engelleyecek bir kişi olabilir bu arada. Yapılan bir görüşmeden ret almak gibi. Ama bu karışıklığın içerisine girip böyle ben bunların hepsini yüklenirim deyip hafta sonuna doğru anca bu konuların bir kısmını toparlamış görünüyorsunuz. Şimdi deyin ki ödemeler var, şu kadar şu kadar şu kadar, hepsini önüme dizdim. Ama değil. Yani burada çünkü elinizi atıp sırtınıza alıyorsunuz. Sorumluluk almakla da alakalı. İş yerinde bir işle ilgili sorumluluk almak ya da bazı ödemelerle alakalı sorumluluk almak. Bir şeyin sorumluluğunu alacağız. O şey de bayağı yüklü bir şey. <laughs> Nereden çıktı şimdi bu? Z harfi var. Zonguldak'ın Z'si. O harfi var. Oz büyücü mü falan oldum böyle. Üst üste koymuşuz arkadaşlar. Neptün işareti de. Vallahi ben burada şey korkarım. Şöyle.
Hani birisi mesela bir krediye girecek. İşte destek olur musun diyor. Ne olacak canım? Tabii ki olurum diyorsun. O geliyor sana destek olsana bana gibi böyle. Bir sorumluluk almışız. O sorumluluğun karşılığını bekleyen kişiler olabilir bizden. Bu iş yeriyle alakalı bir konuda olabilir. Şimdi arkadaşlar burada ailede ne var? Elinizi açmışsınız bir kere. Bir kısım Yengeç burcu diyeceğim. Ha, ciddi anlamda ilişkiler için dua ediyorsunuz. Yani şu da olsun ne olur dediğiniz bir dilek görseli var. Ve buradaki bu dilek askıda kalmış bir konu. Bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın konuşuruz, bugün yarın çözeriz denen bir konu. Oturduğunuz yerden dua ederken görüyorum. Bu da kulağıma küpe olsun dediğiniz bir mevzu yaşanabilir. Fakat burada bu duanın karşılığı var. Bence pazartesi salı biz biraz dua edelim. Hani burada duaların karşılık bulduğu bir dilek değil, iki dileğin de olacağı bir görsel var bir. Sürünerek gittiğimiz bir yer var. Çarşamba gününe kadar gitmek zorunda olacağımız bir yer var arkadaşlar. Yani bugün yarın gitmeyeyim ne gerek var dediğiniz bir konu gündeminize gelebilir. Bu ilişkilerle alakalı aslında çok da gitmek istemediğiniz, o ortam olarak orada olmak istemediğiniz bir konuyu ya da ilişkinizdeki kişinin sizi bir yere sürükleyeceğini gösterir. Yani gitmek istemiyorsunuz ama hadi seni kırmayayım diye gideceğiniz bazı yerler olabilir. Özellikle hafta ortasında çevrenizdeki insan sayısındaki artış, buradaki karışık olaylarla mücadele görsellerimiz var. İşte çocuğun için bir yere gitme ama bu gittiğin yerde sırf o mutlu olsun diye gittiğin için keyif almam gibi bir alan yaratabilir bizlere. İlişkilerde dikkat. Burada çarşamba günü arkadaşlar yaptığımız konuşmalarda karşımızdaki kişi bir kere bize sırtını dönmüş çıkıyor ve karşısında konuştuğu birisi var. İşte bu ekslik bir durum tabii ama karşınızdaki kişiyle evlisiniz arkadaşlar. Bu sevgili görseli değil. Eşi olanlar için şöyle söyleyeyim. Bir ayak havada. Birlikteliğinizle alakalı bir konu konuşmak, bir şeyleri çözmek, toparlamak istersiniz ama karşınızdaki kişinin buna hiç niyeti yok bu hafta. Haftalık olduğu için böyle değerlendirelim. Ve genelde sizinle alakalı olan konuları sizden çok başka birisiyle görüşüyor. Kafa sizde değil, dışarıda birisinde. Dışarıda işi olabilir ya da ex bir aşk olabilir. Bakın hani burada çünkü bir kişiyle onunla bağlantıya geçmiş sanki de o tarafa doğru yönelmiş görsellerinde çıkıyor. İşte ailesiyle daha samimi olur deyin. Değil yani. Karşımızda eşten çok <laughs> bir silüet var. O kadar yani ve bir ayak yere basmıyor. Burada da böyle kararsız olanlarınız için eh be ama bu kadar da emek veriyorum karşılığı ne olacak dediğiniz konular gündeminize gelebilir. Burada bakın hesaplaşma, bu boşanma, işte ayrılma, bu konuların gündeme gelebileceği gün olabilir bir sorun varsa şayet. Ve özellikle Cuma günü bu konularda süpürge görseli görüyoruz. Hadi bunları artık süpürelim.
Emek vermeyi bırakıyorum, karşılık bekliyorum. Bu, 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 bu. Bunların hepsi askıda kaldı. Bunları çöz, yoksa yolun bu yol dediğimiz biraz restleşebileceğimiz çarşamba, perşembe, cuma var arkadaşlar. Burada M harfi, Manisa'nın M'si, U harfi, Urfa'nın U'su isimlerde olabilir. Ve burada aslında biz bir süredir beklediğimiz bir kararın aşamasında bu kararı verebilecek konumda ve verirsek de önümüzün açılacağı bir haftada görünüyoruz. Çok şükür diyoruz. Bakın burada da bir kalp çıkmış ama kalpte sıkıntı var. İki kişinin arasında aslında karartılı bir kalp, aşk ve ilişkilerde mesafeli olma görselini ifade ediyor. Şimdi ilk gördüğümü söyledim ama tabii ki onun dağılımı bize ne verecek? Hemen şöyle bir şunu atalım. Aile, yani hanenizin dışından güzel bir haber gelecek. İşte akraba gibi düşünün, güzel bir haber var. Şimdi bu ilişkilerde karşınızdaki kişinin, burada konuşma var aile içi, gene evlilik gibi çıkıyor arkadaşlar. Sevgililer için çok geçerli değil. Ufak tartışmalar olabilir ama evli çiftler için biraz riskli bir hafta. Şimdi karşınızdaki kişi arkasında silah taşıyor, silah saklıyor. Bu silah demek kendini tehdit altında hissetmek ya da kendini garantiye alamadığı konular var demek oluyor. Yani aslında eşinizin sizinle alakalı bazı konuları var. Bu konuları kafasında saklıyor. Bazı fikirleri var. Karşılıklı konuşmalarda bu fikirler baskın geldiği için tartışma yaratacak konuşmalar çıkartıyor. Önünüzde durmuş, önünüzde durmuş, önünüzü kapatıyor görselleri var. Daha çok partnerimizin, eşimizin yani kafasının üstündeki bir karartılı durum, onun yaşamış olduğu bir sıkıntıdan dolayı bize yaşatabileceği bazı sıkıntıları da ifade ediyor. Ve burada baktığım zaman <laughs> direkt kafa tutar görsellerinde çıktığımız için bu konuda bir aydınlanma öncelikle karşımızdaki kişinin bazı konularda inat etmeyi, inatçı olmayı, fevri olmayı bırakıp sonrasında gel konuşalım dediğimiz süreçleri bizi itebilir. Ve gene kesinlikle uyarıyorum, bu hafta yapmış olduğunuz konuşmalarda partnerinizle tartışmaya açık, inatçı olan kişilerle özellikle zorlanacağımız bir hafta var arkadaşlar ki gökyüzü de sert açılarda gelmeye devam ediyor. Maddi konularla alakalı neler var? Maddi konularla alakalı şu damlayı bir indireyim de dedim. Maddi konularla alakalı buradan çok söyleyebileceğim bir şey yok ama şurada bakın görüyor musunuz? 9x A 9x Ankara'nın A'sı, temiz balık, para geliyor.
Güzel bir para gelecek bir kere. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü gibi gelebilir bu para. Bir evet karışıklık var. Kulağınıza kulağınıza bir şeyler söylenmiş ama burada bir temizle aydınlığa çıktığımız süreç var sevgili dostlar. Evet, nasıl bir hafta? Güzel bir hafta. İlişkileri dikkat. Şimdi şurada dikkat ederseniz böyle çirkin bir yüz var. Tam ortada böyle dişlerini çıkartmış, böyle sanki çekik gözleri olan. Aslında bu bizim biraz iç dünyamız. Yani sinirlendiğimiz, dişimizi sıktığımız kişiler olabilir ifade ediyor. Kafamızın içinde ama bazı şeyler. Hani konuşmaya geldi mi de tartışırız. Fevri olabiliriz yani. Görsellerini ifade eder. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.